Adım Zeynep. 1995 doğumluyum. Şu an 25 yaşındayım. 9 Eylül Üniversitesi İşletme Fakültesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Ben hazırlıkta okuduğum için 5 sene okudum hocam. Yani bir 5 yıllık bir eğitim sürecim oldu. Ondan sonra hani okulum bittikten sonra böyle nasıl diyeyim farklı sınavlarda kendimi aramadım açıkçası.
Hı hı.
Hani hakimlik zaten benim idealimdeydi.
Hı hı.
Ben de işte bir sene bir dinlenme süreci geçirdim açıkçası. Ondan sonra da sınavlara yani idari hakimlik sınavına hazırlanmaya başladım.
Türkiye 8.si olmayı bekliyor muydun? Ve sonuçların açıklandığı gün o enter tuşuna bastın, sonuç belgesi karşına çıktı. Ne hissettin? O duygularını paylaşmanı istiyorum.
Şimdi hocam şöyle söyleyeyim. Yani sınava hazırlık sürecinde ben sınavı kazanacağımı tahmin ediyordum. Hatta dürüst olayım biliyordum. Yani hani az çok denemelerdeki netlerimden görebiliyordum.
Hı.
Böyle derece yapmayı istiyordum. Yani istiyorsam herhalde kendimdeki potansiyeli fark etmişimdir diye düşünüyorum. Ama hani böyle bana sorarsanız derece yapacağını hani biliyor muydun? Olur muydu? İstiyordum ama bilmiyordum. Hani öyle söyleyeyim. Hatta dediğim gibi bir işte konuşmamız olmuştu. Siz bana demiştiniz ki netlerime dayanarak böyle giderse ilk ona girebilirsin demiştiniz hocam. O bana zaten müthiş bir motivasyon <laughs> olmuştu. Ve ilk ona girdim yani 8. oldum. Yani bu tamamen gerçekten istemekle alakalı. Hani belki şu an mesela arkadaşlarımıza çok klişe geliyor olabilir ama o aslında o klişenin gerçek olduğunu fark ederlerse çok büyük bir avantaj olacak onlar için. Yani istemek o kadar çok şeyin yolunu açıyor ki mesela eğer ben gerçekten istemiyor olsaydım bu sorumluluğun altına tekrar giremezdim hocam. Çünkü onun stresi bambaşka bir şey, o derslere çalışmak bambaşka bir şey ve hani belli bir yerin sorumluluğu altına gireceksiniz. Hani eğer gerçekten istemeseydim bu olmazdı. Benim hayalimdi. Hani kendime hayalim olduğu için dedim ki yapacaksın. Ben şu şekilde ama arkadaşlarıma da söylemek istiyorum bunu. Hani illa bu sene olsun, işte ikinciden sonra olmazsa olmuyor. Bence hani bu şekilde kimse düşünmesin. Çünkü ben kendime şunu söyledim. Bu senin hayalinse eğer ne zaman olursa olsun ama olsun.
Bu arada Türkiye birincisinin kaç doğru yaptığını biliyor musun kültür yetenekte?
Hayır hocam.
66 doğru yaptı. Yani Türkiye birincisi 66 doğru yaptı, sen 67 doğru yaptın. Kültür yeteneği onun daha yüksekti senden. <laughs> O yüzden bak 8. olmuşsun.
Hocam <laughs> yapmayın şimdi.
<laughs> Yani kültür yeteneğin önemi de burada ortaya çıkmış oldu.
Hocam, ben mesela 3 soruyu falan değiştirdim. Doğrudan yanlışa çevirdim. Mesela heyecanın dezavantajını kendim bu noktada dahi yaşadım yani. Gerçekten hani belki şu an çok başka bir netice için konuşuyor olacaktık. Hani binlerce kez şükürler olsun. O çok ayrı bir nokta ama hani şimdi aklıma geldi. Hani siz birinci olan arkadaşımızla hani kıyasen söyleyince yani daha çok üzüldüm.
Evet.
<laughs> Yok yok, üzülmeyin.
Hocam şimdi şöyle bir kere ders çalışmak çok şahsa münhasır bir şey. Yani tabii ki herkesin kendi metodu hani kendisine uygun olur ama ben şöyle ilerledim. Hani belki bazı arkadaşlarımıza uygun olan da budur. Nasıl diyeyim? Şimdi bir takım altyapım olduğu için hocam zaten geçen seneden kalma. Mesela kursta diyelim ki işte pazartesi günü anayasa dersimiz olacak. Ben işte pazar gününden anayasayı tekrar ediyordum. Bu tarz pekiştirmeler uygulamaya çalışıyordum. Onun ben nasıl bir şey tavsiye edebilirim? Mesela hocam ben böyle sürekli konu anlatımı içerisinde kalmadım. Hani konu anlatımını fasiküllerden gittim. Onun dışında daha çok böyle soru çözeyim. Çünkü geçen sene çok fazla konuyla takılı kalmıştım. Belki problemim budur. Hani bana belki soru çözmek daha uygundur diye düşünerek soruya çok fazla ağırlık verdim. Yani mesela dediğim gibi o şekilde hocadan önce bir tekrar yapıyordum. Hocamız üstüne anlatıyordu, pekiştiriyordu. Anlamadıklarımı hocamızdan not alıp kendimce düzeltiyordum. Üstüne o ders bittikten sonra tekrar konu çalışması yapıyordum. Ardından sorularla devam ediyordum. Yani çıkmış özgün. O şekilde gidiyordum yani. Şöyle diyebilirim, yüzdesel olarak ayırmam gerekir.
Hı hı.
Yani, hocam herhalde %40 konu, %60 soru diyebilirim. Yani belirli bir saat kotam yoktu. Konu hedef kotam vardı. Onu tamamlamaya çalışıyordum.
Hı
Bu da ilk başlarda yani yaklaşık bir 5-6 saat alıyordu. Daha sonrasında o gitgide işte 7-8 saate çıktı. Oradan 8-10 saate çıktı ve ben artık son aylarda belki 12 saati gördüm. Hani bunu rahatça söyleyebilirim.
hı.
Hatta 13 saat bile görmüş olabilirim hocam yani.
Hı
Hiç unutmuyorum, yine bir kere böyle güçten bir zamanda SMS geldi kurstan, akademiden. İşte hani kaç saat uyumalıyız gibisinden hani böyle bir şey vardı içerisinde. İşte hani bazı arkadaşlarımız sanırım demişler 6 saat uyku işte az değil mi hocam gibisinden. Siz de şey demiştiniz hani gerçekten bu işi başaranlar 6 saatten bile az uyuyorlar. Ben de onun gazıyla hocam <laughs> artık nerede kadar geceleri, sabahları sürekli çalışıyordum son döneminde.
hı. <laughs> Şimdi bazı arkadaşlar tabii senin çok yoğun çalışmana nasıl yapacağız diye kaygıları olmuş olabilir. <laughs> Şunu söyleyeyim. Her bir arkadaşımızın dedik ya yoğurt yiyişi farklı olabilir arkadaşlar. Yani Zeynep kendi zaviyesinden güzel bir çalışma koymuş ortaya. Vücut direnci de buna uygunmuş, yapmış ve bu şekilde başarılı. Onun yolculuğu bu. Her bir arkadaşımızın yolculuğu farklı olabilir. Siz kendi açınızdan alabildiklerinizi almanızı ben öneririm. Yani sonuçta ben İBF'liyim, %20 kota var diyor ama bunun hep mülakattan sonrasında olduğunu da hep belirttik ama sen bu kotayı taktın mı hiç kafana?
Hı hı.
İşte İBF'li olmayı taktın mı?
Hayır.
Arkadaşımızın da sorusunu da cevap verelim. Umudunu kaybetme yolları sence nedir? Bunlarla ilgili ne söylersin?
Hocam ben adım adım takıyorum diyelim. <laughs> Yani ilk önce kazanmaktı yani dedim ki ilk önce ben bir sınavı kazanayım. Ondan sonra mesela mülakatla ilgili kendimce işte sıkıntılar bulurum. Ondan sonra diyelim ki işte mülakata girdikten sonra hani kotayı düşüneyim. Yani ben şimdiden ta orada uzaktaki bir olumsuzluğu görmek istemedim. Adım adım ilerliyorum hocam. Tabii ki her şey nasiple de alakalı bir yerde. Hani ben elimden geleni yapıyorum. Oradaki şeyi düşünmek şu an bana hiçbir fayda sağlamayacak. Yani %20 kotayı düşüneyim ya da işte mülakatı düşüneyim sınava hazırlık sürecinde diyorum. Hiçbir faydası yok. Hani faydası olacak olsa tamam düşüneyim ama yani benim o an odaklanmam gereken şey o sınav. O sınav gerçek. O sınav bana en yakın olanı. Ben bu şekilde düşündüm. Her zaman tabii ki ben de insanım. Aklıma tabii ki bazen bazı olumsuzluklar bu konuyla alakalı geldi. Ama ben onları geri plana ittim. Hani bir çözüm yolu sunamıyorum arkadaşlara ama hani bir sıralamaya koyarlarsa en azından bu sorunları, en azından böyle önlerine baktıklarında o sorunu henüz orada görmezler. Yani ilk önce zaten sınavı kazanmamız lazım ki diğer şeylere daha sonra hesaba katalım. O yüzden hiç o tarz problemler yani yaşamadım diyebilirim. Aklıma çok nadir geldi.
Ya bir arkadaşımız dershanesiz. Biz dershane değiliz bu arada. Akademiyiz arkadaşlar. Bizim farklı bir konseptimiz var. Tek başımıza halledebilir miyiz demiş. Buna çok net cevap vermeni istiyorum. Halledilebilir. Bence sen başarılı bir insansın. Belki emek versen tabii ki kazanabilirdin ama bu konuda düşüncen ne? Yani seni ne kadar rahatlatıyor veya olmasa ne kaybederdin? Bununla da alakalı bir düşünceni paylaşır mısın?
Tabii ki hocam. Yani şimdi nasıl diyeyim hocam? Yani akademin gerçekten benim çok çok avantaj sağladığından dolayı hani belki tamam gerçekten hani tek başıma otursaydım da sınavı kazanabilirdim bir şekilde. Yani hani onda olabilir. Dediğim gibi kişiden kişiye göre değişen bir husus bu. Yani kişinin kendisiyle alakalı, düzeniyle alakalı ama gerçekten çok zor bir süreç. Yani o stres, o korkular, o endişeler. Hani ben bütün arkadaşlarım beni şu an anlıyordur eğer sınava girmiş olanlar da izliyorlarsa. Hani bu süreçte gerçekten işini bilen, o yolları daha önce yürümüş olan, yani derslerde alanlarında gerçekten çok çok başarılı olan hocalarla ilerlemek var. Hani bir de bir şeyleri özellikle de idareciyseniz hani tek başınıza halletmeye çalışmak var. Yani bence tek başınıza o zorlu yola çıkmanıza gerek yok. Bence yani gerçekten doğru bir şekilde, doğru bir sistemle, doğru kişilerle o yolda olmak lazım hocam. O yüzden bence akademide olmaları lazım yani.